Bu video Patreon'daki Orta Dünya destekçileri sayesinde yapılmıştır. Hava karanlıktı. Merry battaniyeye sarılmış bir şekilde yerde yatıyordu ve hiçbir şey göremiyordu. Uzaktan belli belirsiz davul sesleri gelir gibiydi. Bir süre çalıp aniden kesiliyor, sonra başka bir noktada tekrar başlıyordu. Bazen daha yakın, bazen daha uzak. Kendisinden başka birinin bu sesi duyup duymadığını merak etti Merry. Hobbit onları göremese de etrafındaki karanlıkta Rohan bölüklerinin olduğunu biliyordu. Karanlıkta at kokusunu duyabiliyor, ayak seslerini işitiyordu. 4 gündür kesintisiz at binmişlerdi. Durmadan koyulaşan karanlık yavaş yavaş içini karartıyordu. Saklı miğfer ile birlikte at sürdükleri atçanlara komuta eden elf miğferi arasında bir anlaşma var gibiydi. Hem o hem de bütün adamları Merry'i görmezlikten, konuştuğunda da duymazlıktan geliyordu. Merry kendini küçük, istenmeyen, yalnız biri gibi hissediyordu. Minas Tirith'in kasaba topraklarını kuşatan dış surlarına bir günlük yolculuktan biraz daha az kalmıştı. Öncüler yolun onlara karşı tutulmuş olduğu haberleriyle geldiler. Bir düşman ordusu yol üzerinde onları bekliyordu. Merry'nin aklına Pippin geldi. Onun kuşatılmış şehrin içinde korku içinde sonunu beklediğini düşündü. O sırada elf miğferi karanlıkta ona takılıp tökezledi ve ağaç köklerine küfretti. "Ben bir ağaç kökü değilim beyim," dedi Merry. "Torba da değilim. İncinmiş bir hobbitim sadece. Bir şey yapmak istiyorsanız en azından bana nelerin döndüğünü anlatabilirsiniz. Düşman mı geliyor? Bunlar onların davulları mı?" "Yo yo," dedi elf miğferi. "Düşman yolda, tepelerde değil. Sen vosları duyuyorsun. Ormanların vahşi insanlarını. Onlar böyle konuşur uzaktan uzağa kendi aralarında. Az sayıdadırlar ve gizlenerek yaşarlar. Ne Gondor'la ne yurtla savaşa gitmezler. Fakat şimdi karanlığın ve orkların gelişiyle tedirgin olmuşlar. Karanlık yılların geri gelmesinden korkuyorlar. Theoden'e hizmet etmeyi önermişler. Bir tanesi şu anda kralın yanında." Elf miğferi gidince Merry yerinden kalktı ve kral için kurulmuş küçük bir çadırın bulunduğu bir açıklığa geldi. Orada Kral Theoden Eomer ile birlikte oturuyordu. Önlerinde garip, tıknaz görünüşlü bir adam yere oturmuştu. Tıpkı yaşlı bir taş gibi yamru yumruydu. Kısa bacaklı ve kalın kolluydu.
Merry'e sanki onu daha önce bir yerde görmüş gibi geldi. Sonra aniden Dunharrow'un girişindeki heykeller geldi aklına. İşte o heykellerden biri karşısında oturuyor gibiydi. Hayretler içerisinde bu garip adamın ortak dilde konuştuğunu işitti. Konuşması kabaydı ama anlaşılabiliyordu. Hayır at adamların babası dedi. Biz dövüşmezik, avlarık sırf. Ormanda gorgun öldürürük. Ork halkından nefret ederik. Siz de gorgundan nefret edersiniz. Elden geldiğince yardım yaparık. Vahşi insanlar bütün patikaları bilir. Vahşi insanlar taş evlerden önce de burada yaşardı. Uzun boylu insanlar sudan çıkmadan önce. Bize cenkte yardım gerek dedi Eomer. Bize nasıl yardım edeceksiniz? Haber getiririk dedi vahşi insan. Taş şehir kapalı. Orada dışarıda ateşler yanıyor, içeride de. Oraya gitmek istiyor musunuz? O zaman çabuk olun. Ama Gorgun at yolu üzerinde oturur. Çok adam. At adamlardan daha çok. Bunu nereden biliyorsun dedi Eomer. Yaşlı adamın sesi memnuniyetsizlikle huysuzlaştı. Vahşi insanlar vahşi ama çocuk değil. Ben büyük başkan Gan Burigan. Çok adamınız var ama onlarda daha çok var. Çok daha fazlası da taş evlerin surları etrafında yürüyor. Heyhat dedi Theoden. Bizim izcilerimiz de yol üzerine hendek kazıp kazıklar koyduklarını söylediler. Onları bir anda söküp atamayız. Bırakın da Gan Burigan sözünü bitirsin dedi vahşi insan. Birden fazla yol biliyor. Sizi hiç gorgun olmayan yoldan götürecek. Yolları taş ev halkı daha güçlüyken yapmış. Ama onlar bile unuttular artık. Ama vahşi insanlar unutmadı. Tepenin üzerinden ve gerisinden gider hala. Otların ve ağaçların altından. Vahşi insanlar size o yolu gösterecek. Sonra siz de Gorgon'u öldürüp parlak demirle kötü karanlığı süreceksiniz. Theoden ve Eomer bir süre kendi dillerinde konuştular. Önerilerinizi kabul edeceğiz dedi Theoden sonra. Bir orduyu gerimizde bırakmış olacağız ama eğer taş düşecek olursa bizim de dönüşümüz olmaz. Eğer sadık biriysen Gan Burigan, o zaman sana zengin armağanlar veririz ve sonsuza kadar yurtun dostluğunu kazanırsın. Eğer karanlıktan sonra yaşarsan vahşi insanların ormanlarını rahat bırak dedi adam cevap olarak. Öyle olsun dedi Theoden. Ve böylece ordu tekrar harekete geçti. Süvariler uzun sıralar halinde insanların ve atların kara gölgeleri misali gittiler tepelerden. Her bölük bir vahşi orman adamı tarafından yönlendiriliyordu. Artık unutulmuş yollarda akşama kadar hareket ettiler ve karanlığın gizlediği güneş battığında Minas Tirith'in dış surlarına bir saatlik mesafeye ulaştılar. Vahşi insanların öncüleri geldi ve Gan ile konuştular. Gan hemen krala döndü. Surlar ayakta değil artık dedi Gan aldığı haberleri söyleyerek.
Fakat surlarda kalanlar etraflarına bakmıyorlarmış. Arkadaşları bütün yolları koruyor sanıyorlarmış. Güzel haberler diye haykırdı Eomer. Bu lanet olası karanlık bile bizim için bir örtü oldu. Düşmanımızın tertipleri onun elinde olmadan bizim işimize yarıyor. Ve şimdi Gondor'u yakıp yıkmak isteyen orkların arzusu benim en büyük korkumu da ortadan kaldırdı. Dış surlar bizi alıkoyabilirdi. Şimdi esip geçebileceğiz. Bir kez daha sana teşekkür ederim ormanın Gan Burigan'ı dedi Theoden. Öldürün Gorgun'u diye cevap verdi Gan. Öldürün ork halkını. Başka hiçbir söz vahşi insanları mutlu edemez. Kötü havayı ve karanlığı parlak demirle kovun gitsin. Sonra aniden değişik bir havayı koklayan bir orman hayvanıymış gibi taş gibi kaldı. Gözlerine bir ışık geldi. Rüzgar değişiyor diye bağırdı ve bununla birlikte bütün vahşi insanlar göz açıp kapayıncaya kadar karanlığın içinde kayboldular. O sırada elf miğferi kralın yanına geldi ve ormanın gerisinde iki adamın ölüsünü bulduklarını söyledi. Ölülerden biri Theoden'e Denethor'un yardım çağrısını getiren ulak Hirgon idi. Eyvah dedi Theoden bunu duyunca. O halde Denethor bizim gelişimizin haberini alamamış, gelmemizden ümidi kesmiş olabilir. Fakat ilerlemek dışında artık yapacak bir şey yoktu ve onlar da ilerlediler. Kral önden giden bölüğün ortasında sürüyordu atını. Öncüler gelip duruyordu. Hepsinin raporu aynıydı. Çok büyük yangınlar var beyim. Şehir olduğu gibi alevler içinde ve tarlalar düşman dolu. Fakat tahmin ettiğimiz gibi surlarda çok az düşman var. Bu arada bir başkası izin alıp krala yaklaştı. Adım Vitfara beyim dedi. Barış gününde açık bozkırda yaşardım. Hava bana haberler taşır. Daha şimdiden dönmeye başladı rüzgar. Güneyden taze bir nefes geliyor. Sabah yeni şeyler getirecek. Eğer doğru söylüyorsan Vitfara, bugünlerin gerisindeki yıllarda huzur içinde yaşayasın dedi Theoden. Sonra herkesin duyabileceği net bir sesle konuştu. Artık zamanı geldi yurtun süvarileri. Önümüzde düşman ve ateş var. And içtiniz. Şimdi yerine getirin bunları. Beyiniz, toprağınız ve dostluğun birliği adına. Eomer oğlum, sen ilk atçanları yönet. Elf miğferi, sen bölüğünü sağa yönelt. Grimbold, bölüğünü sola götür. Düşman nerede toplaşırsa oraya vurun. Başka planlar yapamayız çünkü henüz cephede neler olduğunu bilmiyoruz. İleri, karanlıktan korkayım demeyin. Kısa bir süre sonra surlara vardılar. Çığlıklar koptu, silahların şıngırtısı duyuldu ama çok kısa sürdü. Orklar hem azdı hem de şaşırmışlardı. Böylece Rohan ordusu sessizce Gondor cephesine ilerledi. Bir bentin gediklerinden geçip kabaran bir sel gibi yavaş ama muntazam bir şekilde aktı.
Önlerindeki şehir yanıyordu. Havada bir yanık kokusu ve ölümün ağır kokusu vardı. Kral Karyele üzerine oturmuş, hareketsiz Minas Tirith'in can çekişmesini seyrediyordu. Aniden büyük bir keder ve korkuya kapılmış gibi. Sanki büzülmüş, yaşlanıp küçülmüştü. Merry de içini bir karanlığın kapladığını hissetti. Çok geç kalmışlardı. Belki Theoden yılacak, yaşlı başını eğecek ve tepelerden saklanmak için sıvışacaktı. Sonra aniden Merry de nihayet kuşku duymayacak şekilde hissetti. Bir değişim. Rüzgar yüzünü okşuyordu, ışık parlıyordu. Fakat aynı anda bir şimşek çaktı. Kör edici bir an için uzakta siyah ve beyaz göz kamaştırarak durdu. Sonra bir bum sesi koptu. Bu sesle kralın bükülmüş sureti aniden doğruldu. Yeniden uzun ve mağrur görünüyordu. Üzengileri üzerinde doğrularak yüksek sesle bağırdı. Uyanın, uyanın Theoden'in süvarileri. Kötülükler kapımızda, ateş ve katliam, mızrak savrulacak, kalkan parçalanacak, kılıç günü geldi, kızıl gün geldi daha güneş doğmadan. Sürün atlarınızı sürün, haydi Gondor'a. Bu sözler ile birlikte sancaktarı Guthlaf büyük bir boru aldı ve onu öyle büyük bir güçle üfledi ki boru parçalara ayrıldı ve derhal ordudaki bütün borular çalmaya başladı. Sürün atlarınızı sürün, haydi Gondor'a! Kral aniden Karyele'ye seslendi ve at ok gibi ileri fırladı. Arkasından sancağı yani yeşil ovadaki beyaz atlı bayrak havada dalgalandı fakat kral onu geride bıraktı. Arkasından hanedanın süvarileri şimşek gibi çaktı ama kral hep onlardan çok ileriydi. Eomer önden gidiyordu. Miğferindeki beyaz at kuyruğu hızından uçuyordu. Atçanların öndeki ilk bölümü sahilden patlayan köpük köpük dalga gibi kükredi. Ama Theoden'e yetişemiyordu. Delirmiş gibiydi adeta ya da babalarının cenk çılgınlığı damarlarında akmaya başlamıştı. Karyelerin üzerinde eskilerin tanrıları gibi duruyordu. Tıpkı dünyada gençken olan Valar Savaşı'ndaki muhteşem Orome gibi. Altın kalkanı ortaya çıkmıştı ve o da nesi? Güneşin sureti gibi parlıyor, çimenler Kuheylan'ın ak ayaklarında yeşil alevler oluşturuyordu. Çünkü sabah ermişti. Denizden gelen yel ve sabah erişmişti. Karanlık geri çekilmişti. Mordor'un orduları ağlaşıyordu. Dehşet sarmıştı her yanlarını. Kaçtılar ve öldüler. Hiddetin nalları üzerlerinden geçti. Sonra bütün Rohan ordusu bir şarkıya başladı. Bir yandan biçtiler, bir yandan şarkı söylediler. Çünkü cengin keyfini çıkartıyorlardı. Zarif ve korkunç olan şarkılarının sesi şehire bile varmıştı.